Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam, imkanlarımızı ihtiyaç sahipleriyle paylaşmamızı, onları koruyup gözetmemizi emretmiştir. Yardımlaşma ve dayanışma şuuruyla birbirimize kenetlenmemizi istemiştir. İşte bizlere bu bilinci kazandıran ibadetlerden biri de zekattır. Yüce Rabbimiz, namazı kılın, zekatı verin, önceden kendiniz için ne hayır yaparsanız Allah katında onu bulursunuz. Şüphesiz Allah yaptıklarınızı eksiksiz görür buyurmaktadır. Aziz müminler, İslam'ın beş esasından biri olan zekat, dinen zengin sayılan bir Müslümanın malının belli bir kısmını yılda bir defa ihtiyaç sahiplerine vermesidir. Zekat, paylaşmanın, yardımlaşmanın ve dayanışmanın ibadete dönüşmüş halidir. Zekat sayesinde insanlar birbiriyle kaynaşır, sevgi ve saygıya dayalı bir huzur ortamı oluşur. Fakir ile zengin arasında iyilik ve muhabbet köprüleri kurulur. Zekat, mal ve servetin gerçek sahibinin Allah olduğunu bizlere hatırlatır. İyiliklerin çoğalmasına, kötülüklerin azalmasına vesile olur. Cimrilikten ve dünyaya aşırı bağlanmaktan bizleri korur. Bedenimizi, ruhumuzu ve malımızı maddi ve manevi hastalıklardan arındırır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, zekat vererek mallarınızı korumaya alın, sadaka vererek de hastalarınız için Allah'tan şifa isteyin buyurmaktadır. Kıymetli Müslümanlar, paylaşma ve dayanışma bilincimizi güçlendiren bir diğer ibadet ise fıtır sadakasıdır. Fitre olarak bildiğimiz bu ibadet, Ramazan'a erişmenin, bayrama kavuşmanın şükrüdür.
Dinen zengin sayılan her Müslüman kendisinin ve bakmakla yükümlü olduklarının fitrelerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırmakla sorumludur. Fitre bayramdan önce verilebilir. Hatta bu daha faziletlidir. Zira fitre kardeşlerimizin bayram sevincine ortak olmalarına katkı sağlamaktadır. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz ve fi emvalim hakkun lis-sâili vel mahrum. Zenginlerin mallarında muhtaç ve yoksulların da hakkı vardır buyurmaktadır. Dinimize göre zekat vermek kişilerin insafına veya tercihine bırakılmamıştır. Dolayısıyla Müslüman başa kalkmadan, rencide etmeden ve gönül incitmeden zekatını muhtaçlara ulaştırmalıdır. İslam'a göre zekat ve fitre nakdi ve ayni olarak verilebilir. Esas olan nakdi vermektir. Ancak ayni olarak verilecekse kaliteli, temiz ve ihtiyaç sahibinin derdine derman olacak yiyecek, içecek ve giyeceklerden olmalıdır. Yüce Rabbimiz size verilse gönlünüzün razı olmayacağı kötü bir malı hayır diye bir başkasına vermeye kalkışmayın buyurarak konuya dikkatlerimizi çekmektedir. Ayrıca Gazze'de masumları katledenlerin, onları destekleyenlerin ürünlerini zekat ve sadaka olarak dağıtmak veya dağıtılmasına sebebiyet vermekten sakınılmalıdır. İslam'a göre zekat ve sadakada temlik esastır. Yani onların bizzat fakirin eline ulaştırılması gerekmektedir. Bu itibarla zekat ve sadakalarımızı vermeye ihtiyaç sahibi akrabalarımızdan ve komşularımızdan başlamalı, köyümüzde, ilçemizde ve şehrimizde bulunan muhtaçları da gözetmeliyiz. Bununla birlikte bulunduğu yerde zekat ve fitrelerini verme imkanı bulamayanlar, yurt içi ve yurt dışındaki muhtaçlara yardım etmek isteyenler vekalet yoluyla zekat ve fitrelerini verebilirler. Ancak o zaman da zekat ve sadakaların gerçek sahiplerine ulaşıp ulaşmadığının takibi mutlaka yapılmalıdır.
Aziz Müslümanlar, ibadet ve emanet bilinciyle hareket eden diğer hayır kurumları gibi Türkiye Diyanet Vakfımız da zekat ve sadakalarını vekalet yoluyla vermek isteyenlerin hizmetindedir. Bu yılda kardeşliğimiz zekatla bereketlensin şiarıyla hayırsever milletimizin emanet ettiği zekat ve sadakaları hesabı verilebilir, açık ve şeffaf bir şekilde ihtiyaç sahibi kardeşlerimize güvenle ulaştıracağız inşallah. Sizler de din görevlerimiz, il ve ilçe müftülüklerimiz aracılığıyla ayrıca vakfımızın internet sitesi üzerinden bu iyilik seferberliğine katkıda bulunabilirsiniz. Kıymetli müminler, önümüzdeki salı günü Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü bir kez daha idrak edeceğiz inşallah. Çanakkale, din, devlet, vatan ve millet aşkıyla yanıp tutuşan kahraman ecdadımızın istiklal ve istikbal mücadelesinden asla vazgeçmeyeceğinin en büyük nişanelerinden biridir. Bize düşen ise bu şanlı mücadelenin ruhunu canlı tutmak ve gelecek nesillerimize aktarmaktır. Bu vesileyle başta Çanakkale şehitlerimiz olmak üzere bütün şehitlerimize, ebedi aleme irtihal eden gazilerimize Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak her daim devletimizi payidar, aziz milletimizi bahtiyar eylesin.